Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sesi biraz yükselttim. Oyunun sesi daha çok az geliyor size. Ben biraz daha yükselteceğim. Bu şekilde daha iyi ol- olsun diye. Hah, çocuk oyunuydu. Yo, daha yapmamışsın ki. Buna çocuk oyunu diyor. Bana daha zorunu vermeliydin. Bize sadece çözümü söyle. Haha, görmüyor musun? Öncelikle sen gölgeleri denkleştirmen lazım. Tamam. Kris, sadece sen yap bunu. Ya boş ver Birthday diyor. Sadece bana zaman ver. Zaten Kris'in çözebileceği bir puzzle değil. Yine mi bana verdin puzzle'ı? Hmm, olmadı galiba. Şöyle kalsın. Bir dakika. Şöyle gelmesi lazım. Olmaz. Böyle hiç olmaz. Böyle olabilir. Bir dakika, hepsini bir ayıracağım en başta. Çek sola. Hah, tamam. Dur. Bir tane çözüm buldum. Bir dakika.
Tamam. Şunu da oraya attık mı? Oldu. Güzel. Kris yine yaptı gibi duruyor. Ne? Bekle. Bekle bir saniye. Sen sadece şanslısın. Ya da hata olmalı. Evet, zorla e, yapma metodu şey brute force. Zorla başlatma metodu. Bir mağara adamı bile bunu yapardı. E, tabii hmm, mağara adamları öldü diyor. Tamam, sonrakini ben çözeceğim diyor. Tamam, bakalım. Uzunca bekleyeceğiz gibi duruyor. Bu onunkiymiş. Bekleyelim abi. Tamam. Yapabilecek misin bakalım. Yine bekliyor. Sadece kareyi doldurman gerekiyor değil mi? Sadece hepsini köşelere yerleştirmem yetecektir. Gerçekten derin bir çukur kazmak gibi ne? Kris, denemek ister misin? Yine nasıl sığacak? Ha, yüz mü çıkacak ortaya? Bu ne alaka? Bir dakika. Z'ye basacaktım. Hı. Ha, dur şöyle deneyelim. Belki o gözü olacak da. Bir dakika. Heh. Susie'nin fikri işledi. İnanılmaz. Bu bir hata olmalı. Bilgisayar şey glitch olmalı. Hata yapıyorsun. Şey, hile yapıyorsun. Haha, nasılmış tadı aptal seni. Senin artık bu bu kadar havalı davranman sona erdi. Yani zaten değilmişsin. Yüzleş bununla. Sadece büyük bir aptalsın. Kalpten götüreceksin Birdie'yi ya. <laughs> Yazık olacak. Aha bak üzüldü. Tamam. Katılıyorum. O kadar zeki değilim. Hiçbir zaman olmadım. Ha, mutlu musun şimdi? Ben sadece Eskiden kolay unutabilen mavi bir kuştum. Küçük mavi bir kuştum. Kimse benim ismimi hatırlamazdı. Ve sadece e, genius, dahi. Bir gün geldi ve Noel'le T C L M çalışıyorduk. Hep zekilikle, akıllı akıllı olmakla ilgili olan kelimeler geçiyor. Ve o çok şeydi. Hmm, çok gergindi ve konuşamıyordu. Kaybetti. Ve ben kazandım. Ve işte ilk defa bunu tatmıştım. Yüceltme. Ee, tatmin. İşte zekiliğin verdiği o gücü tattım. O zamandan beri her yıldan beri yıldan yıla ben klasın bir numarası oldum. Yani sınıfın. Ve Noelle sadece bana e, derste yardım ettiği içindi. Asıl gerçek zeki olan kişi oydu. Fakat herkes beni çok fazla hmm, çok fazla gaza getirdi. Ben onsuz ne yapacağım? Yeni dünya isteme sebebim bu yüzden. Yeni bir, bu dünyada her zaman bir numara ve iki numara olacağız. Fakat e, kraliçe beni kandırdı. Ve şimdi de Noelle bunun yüzünden acı çekecek. Belki de sahi aptalımdır. Ağlama seni hmm, tavuk nugget adam. Hepimiz aptalız. Ne? Ee, akıllı bir çocuk ol veya olma. Ve zeki veya ol olma bizim umurumuzda olmaz. Yani işte kabul ediyoruz. Bizim umurumuzda değil diyoruz. Susie, e, gerçekten Dragon Blazers iki referansı mı yaptın bana? Sadece kibar değilsin, aynı zamanda gerçek bir oyuncusun. Belki de seni yanlış anladım. E, şimdi söyle bunu. Fakat endişelenme, karar verdim. Bundan sonra yeni bir sayfa açacağım. Ve savaşacağım. Ignorance. Şey. Kibir için mi?
Ignorance. Ignorance'a bir bakayım hemen. Merak ettim. Ignorance. Bazen biliyorum, unutuyorum. Cehalet. Cehaletin safında. Tamam, daha mantıklı. Ee, senin aptal olduğunu söylemiyoruz. Bazen hata yapmak normal. E demin dedin ama. Ee, o zaman hatalar yapacağım. Hadi ilerleyelim. Hadi bakalım. Yine mi yalnız kaldık? Bari bir kayıt noktası bulalım. Ee, özel konuklar için hazırlanmış. Bunlar mı bağırıyormuş? Ralsei değil. Evet. <laughs> Size nasıl yardım edebilirim? Ne yaptığını sanıyorsun? Ee, kraliçenin bana bir odası yoktu. E, beni şey yaptı, uşağı yaptı o yüzden. <laughs> Neyse Ralsei. Lancer'ı iyileştirebilir misin? Ne? Aa, burası soğuk. Susie. Üzgünüm. Fakat bu benim iyileştiremeyeceğim bir sorun. Ne? Lancer. Oo, peki. Lancer, hey. Gördüğün gibi karanlık geyser farklı bir dünya oluşturdu. Bu dünya, bu geyserin e, yani karanlıklar, yani karanlıkçılar sadece e, kendi dünyalarında var olabiliyorlar. Kendi geyserlerine bağlılar. Başkasına bağlı olamazlar. Peki biz yardım edebilir miyiz? Evet, bunun tek bir yolu var. Ee, Kale kasabasının büyük geyzeri e, saf karanlık ile yapılmıştır. Oranın akışına bırakırsak, kalırsa e, herhangi bir karanlıkçı çok rahat orada yaşayabilir. Eğer Lancer'ı götürürsek okula tekrar e, sağlıklı olacaktır. Yani onu o tarafa, onu oraya götürmemiz lazım sadece, değil mi? Peki. Lancer, senin için tekrar geleceğiz dostum.
Arkadaşın eğer kraliçeyi yenersek olacak mı? Gelecek mi? Tamam. Noelle yardım etmezse onun şeyi, onun yüzünü robot yapacak. Susie. Ee, bana yardım eder misin? Ben mi? Kendi başıma yapamam. Sadece sen bana yardım edersen yapabilirim. Bir planım var. Bir plan mı? Ee, kraliçenin turunu biliyorum. Ee, gizli bir yol biliyorum burada üçüncü kata. Kris kraliçeyi oyalarken Susie ve ben o kısa kestirmeyle Noel'e ulaşabiliriz. Ve onu e, roof. Onu geri getirebiliriz. İşte güvenli bir e, gizlenme noktasına getirebiliriz ve hep beraber kraliçeyi alt edebiliriz. Tamam. Peki o zaman bir şans deneyelim. Ha, harika o zaman. Seni e, yukarı katta görürüz. Roof kat görürüz. Çatıda görürüz. Çatıda olabilir. What do you think? Ha, tamam. Üzgünüm. Yine pozumuzu verdik. Lancer'ı burada mı bırakacağız? Taşıyabiliyor muyum? Taşıyalım mı? Peki taşıyalım. Bayağı uzun sürer böyle ama. Yok, burada kalıyor. Öbür tarafı deneyelim. Buna farklı bir şey yapamıyor muyuz ya? Şu an boşa uğraşıyoruz muhtemelen de. Bir şey oldu. Buna yemek mi hazırladık? Buna iyi bakıldığını görüyorsun. Peki. Güzel. E, Lancer'a iyi bakıyorlar. Ve kayıt yerimiz. Hop. Kaydedelim. Yo, biraz daha devam edebiliriz aslında. Ee, kafeye gelmişiz. Kayıt noktası mı açtık? Güzel. Dur, gidip geri dönebiliyor muyuz? Bir deneyelim de. Tamam, geri dönebiliyoruz. Renkli kafeye hoş geldin. Rules Card'ı soralım. Ee, onu pek tanımıyorum.
Birisini yasaklamışlar buradan. Ondan bahsetmeyin artık. Galiba onu girmesini yasaklamışlar oraya. Ee, benim kıyafetim. Monokrom mu? Yok, monokrom değil senin kıyafetin. Siyah kıyafetin yok. Bayağı renkli bir şeyler asılmış. Önemli bir şey göremiyorum şu anda. Kendinden bahset. Baş uşakmış kendisi. Yanlışlıkla bastım. Geri döneceğim. Bir şeyler satalım. Bunları satmaya gerek yok. Ee, bunları satalım bak. Ember Card işimize yaramaz artık. Mafya olma, buradayız zaten diyor. O yüz can. Güzel. Yalnız paramız çok da fazla değilmiş. otuz can mı? yüz seksen T L'ye. Ha, ama tüm parti. Armor artı bir mi? Lüks bir bro- broş. O pahalıymış zaten. Neden pahalı olduğu belli. Aslında bir yerde grind yapabilsek güzel olur. Lan bir tane alalım, ne olur ne olmaz. Da iki tane. Tamam. Bir tane de parti için olanı alalım. Tamam. Belki o zırhtan da alırız. Bir diğer e, shop'a gidelim.
Belli ki boss savaşına yaklaştık. Bir şeye bakacağım bir dakika. Daha fazla defans arttırmıyor. Şimdi defansa ihtiyacımız var. Tüm silahları satacağım. Niye çıkaramıyorum? Silahları çıkarmanın yolu yok mu acaba? Şundan bir tane alalım o zaman. Mankeni niye giyemiyoruz? Yapma bir dakika. Mankeni neden giyemiyorum ben? Giyebiliyorum. Defansı düşürüyor. Başka bir item var mı? Bagel alalım iki tane. Da üç tane. Tamam. Bageller burada daha ucuz. Çöp, e, çöplüğe gidelim. Trash zone mu? Ta en başına gitmiş olduk buranın da. Oo, buraya yeni bir şey gelmiş. Ben bu tuzaklara düşüyorum. Güzel. on tane e, reklamı bloklamış olduk. Tamam. İkisini de bağışlayabiliriz en azından. Güzel. Çabuk kurtulmuş olduk en azından. Burada bir işimiz yok açıkçası. Şimdilik. Şeye geri dönelim, çatıya. Kaydedelim ve sorun olmasın.
Keşke başka kayıtlar da alsaydık ya. Neyse. Diğer kayıtlar hep eski kayıtlar çünkü. Bazen unutuyorum. Hatta şimdiden bir kayıt daha alalım bence. Böyle şunun üzerine yazabiliriz belki. Hmm. Tamam. Şimdi biraz ilerleyelim. Bakalım ileride neler var. Bir ileriyi görüp kapatabiliriz. Biraz ileriyi görüp bu bölümü sonlandırırız. Benim muhteşem şatomu görmeniz için sizi kim suçlayabilir? Bu muhteşem sanat galerisi, e, galerisi gözünüzü kamaştıracak. Biz senin aptal resimlerin için burada değiliz. Oo, bu bir öneri değil. Sadece sizi uyarıyorum. Bunlar bize saldıracak değil mi? Oo, fena. Bir Mario hissiyatı almadım değil, ne yalan söyleyeyim. Burada bir şey var. Tamam da bir şey olmadı ki. Bıyık çizmişler. Güzel. Ee, şey. Ee, sakız gibi bir şeydi değil mi? Sakız aldık. Canlandırıcı ciklet. Burada da bıyık var. Kaçırdığımız bir şey olabilir bu arada. Bir en aşağı ineceğim. Tamam. Motorundayız zaten. Devam. Şimdi onun tuzak olduğuna eminim. Benim şatomu sevdiğinize eminim. Fakat burada bazı kuralları takip etmeniz lazım. Öncelikle ayakkabılarınızı temizleyeceksiniz. Sonra da eğleneceksiniz. Ve çömlekçiliğe saygı duyacaksınız. Hadi bakalım eğlenmez, eğlenin. Ya eğlenmenize bakın. Dokunmayacağım ona. Öğrendik ya şeyi, dokunmamamız gerektiğini.
Hayır yapma ya. Niye böyle bir şey oldu ki? Hey. Susie ne yapıyorsun ya? Ah Susie ah. Ne işe yaradıklarını zerre bilmiyorum. Ha renk, renklerini mi değiştiriyoruz? Kırmızı mı? Ha, birbiriyle aynı renk yapmamız gerekiyor. Rastgele başarmış olduk. Birbirlerine aynı renk yaptı, yaparsak oluyor. Ya Susie ne yapıyorsun? Susie hepsini kırana kadar geçmemiz lazım. Kedi mi şimdi de? Hepsine bakmamız lazım. Bazılarında farklı bir şey oluyor çünkü. Hadi bakalım. Ee, bir araştıralım, neler olduğunu öğrenelim de sonrasında bırakırız. Bu bölümü bitiririz. İlk soru. Aa, hangi tablonun ismi alfabetik olarak rastgele seçeceğim. Başardık mı? Hangisi dörttü? Aa, görev yöneticisi blokladı yolu. Kenardakileri halletmemiz daha iyi. Güzel. Kenardaki kedileri halletmiş olduk. Önce diğerleri götürseydik keşke. Boş boşuna işimiz zor, zorlaştı. Ha, dediği harfe gideceğiz. Baştan bilseydim keşke.
yüzde altı gitti. En azından diğer ikisini götürelim. Aa, şimdi de çoklu atmaya başladı. Ralsei gitti. Peki. Ama kazandık. Dur. Ee, keşke alfabetik olarak baksaydık. Canımız gitmemiş olacaktı. Sana can versek. Hı. Dikkat. Peki. Bölümü burada sonlandıralım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.